Son yıllarda hırsızlık oranlarındaki müthiş artış herkesi çeşitli önlemler almaya itiyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün suç oranlarına ilişkin en son iki bin altı yılında açıkladığı verilere göre sadece ev ve iş yerlerine karşı gerçekleştirilen hırsızlık sayısı yüz seksen bin. Hırsızları vazgeçirmek öncelikle daha sağlam kapı ve kilitler temin etmekle başlar. Evinize girmek ne kadar uzun sürerse hırsızın işi bırakıp gitmesi de o kadar muhtemel olacaktır. Ancak gerçekleşen hırsızlık olaylarının yüzde altmışa varan kısmında kapı ve kilitlerin hemen hiç zorlanmadan açıldığını hesaba katınca bu önlemlerin önemli ancak yeterli olmadığını görmekteyiz. Birilerinin her zaman evde olduğu izlenimini yaratmak, hırsızları caydırmanın bir başka yolu. Televizyon, radyo veya evinizdeki ışıkların bazılarını açık bırakarak evde sürekli birileri varmış izlenimini vermek de etkili bir yöntem. Çünkü çoğu hırsız evde kimsenin olmadığından emin olduğu zamanlarda içeri girmeyi tercih eder. Yani öncesinde caydırıcılık, sonrasında tespit, hırsızları uzak tutmanın en iyi formülü. Açık bırakılan bir T V veya radyo kısmen işe yarayabilir. Ancak bunu kesin ve etkin bir şekilde yapmanın en doğru yöntemi hırsız alarm sistemlerine başvurmaktır. Alarm sistemlerinin fiyatları, algılama sensörlerinin sayısı ve türüne bağlı olarak farklılık göstermektedir. Fiyat aralığına bakmaksızın öncelikle caydırıcı, sonrasında tespit edici özellikte bir alarm sistemi için ihtiyacınız olan bileşenler şunlardır. Giriş yapılabilecek yerlere yerleştirilen manyetik kontaklar, algılama sensörleri ve herhangi bir teşebbüs anında sizi ve etrafınızı uyaran yüksek sesli sirenlerdir. Alarm sistemleri hırsızın evinize girmesini fiilen durdurmasa da suçluyu harekete geçmeden önce tekrar tekrar düşünmeye itecektir. Özellikle ışıklı ve sesli uyarıcı özelliği nedeniyle sirenlerin caydırıcılıktaki önemi şüphe götürmezdir. Bu etkiyi daha da arttırmak için ev veya iş yerinizin tüm cephelerine dışarıdan kolayca fark edilebilecek şekilde siren koydurabilirsiniz. Sirenlerin diğer önemli bir fonksiyonu ise alarm anında çıkardığı yüksek desibelde sestir. Bu ses hem sizi ve etrafınızı tehlikeye karşı uyaracak hem de teşebbüs halinde olan suçluyu tedirgin edecektir. Kendini tehdit altında hisseden hırsız böylece her zamankinden çok daha hızlı bir şekilde bulunduğu ortamı terk etmek isteyecektir.
Algılama sensörlerinin alarmı bildirdiği sistemin merkezine kontrol paneli denir. Kontrol panelleri alarm sistemlerinin beyni sayılır. Yetkili kullanıcıların belirlenmesi, şifre işlemleri, sistemdeki sensörlerin programlanması gibi ayarların tümü tuş takımları ile kontrol panellerine yapılır. Hırsız alarm sistemlerinde en çok tercih edilen sensörler doğal olarak hareketi algılayanlardır. Hareket dedektörü de denilen bu sensörler kullandıkları teknolojiye göre farklılık gösterirler. Kızılötesi, ultrasonik ve mikrodalga yayarak hareketi algılayan üç tip dedektörün içinde en çok tercih edileni ise kızılötesi algılama yapanlardır. Hırsız alarm sistemleri gelişen teknolojiyle günümüzde kullanıcıları için komple bir güvenlik hizmeti sunmaktadır. Öyle ki sisteme ilave edilebilecek farklı türde sensörlerle yangın, gaz kaçağı veya su baskını gibi olası diğer risklere karşı da etkili bir erken uyarı sistemine sahip olabiliriz. Sisteminizin kurulu olduğu mekandan çok uzaklarda bile olsanız, sisteminize gelen alarmları alarm takip merkezleriyle yedi gün yirmi dört saat takip ettirebilir, gerektiğinde bilgilendirilebilirsiniz. İçişleri Bakanlığı tarafından denetlenen ve özel güvenlik yasasına tabi olan bu kurumlar sadece alarmları takip edip size bildirmekte kalmaz. Alarm türüne göre ilgili güvenlik gücünün de en kısa sürede olay yerine yönlenmesini sağlar. Alarm sistemlerinin kullanıcılarına sağladığı faydalar düşünüldüğünde, kurulum için çoğu zaman bir günden kısa süren bir zaman diliminde oldukça düşük bir maliyete katlanarak mekanlarınızı ve sevdiklerinizi tehdit eden tüm bu riskleri gerçekleşmeden önleyebilirsiniz.